Merhaba Alem.com.tr okuyucuları. Avantgard Sohbetler'deki bugünkü röportajımız TOÇEV'in pırlanta kalpli annesi Ebru Uygun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. <laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Öncelikle okuyucularımıza sizi tanıtmak istiyorum.
Tabii ki.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
İki çocuk annesiyim. Avusturya Lisesi'ni bitirdim. İsviçre'de okudum. Okurken bir vakıfta, bir kurumda çalıştım. Oradan çok etkilendiğimde 20 yaşlarında Türkiye'ye döndüğümde TOÇEV'i 10 arkadaşımla birlikte 5 çocukla kurduk, inşa ettik. Şu anda Türkiye genelinde yaklaşık 10 tane ana projeyi yürüten, 5 milyon öğrenciye dokunabilmeyi başarmış bir vakıf var arkamda 20 yılı devirirken. Yaklaşık 4 senedir de Ebru sanatıyla uğraşıyorum. 4 tane basılmış kitabım var kendi yazdığım. Bunlarla birlikte bir <laughs> hayatımız.
Hayatınız var. TOÇEV'den başlamak istiyorum. TOÇEV'i kurma sürecinizi bize anlatır mısınız biraz?
Genç yaşlardaydım, 20'li yaşlarında. Dediğim gibi İsviçre'de okudum ama onların evveliyatında Darülacze'ye 11 yaşlarında çok gidiyordum. Yine şu anki yönetim kurulu başkan yardımcısı arkadaşımla beraber tesadüf olarak. Oradaki çocuklardan esasında etkilendim. Daha sonra İsviçre'de okurken Türkiye'den destek gelmesi Güney Afrika'daki çocuklara birden etkileyip neden Türkiye'de biz böyle bir şey yapmıyoruz deme ihtiyacı duydum kendimce. Esasında ana hayalim şeydi ki şu anda da aynı devam ediyor. Okumayan kalmasın, yani okumak her çocuğun hakkıydı diye yola çıktım. Çünkü ben çok iyi bir aileye sahiptim, Allah'a şükürler olsun. Onların büyük bir desteğiyle güzel okullarda okuyabilmiştim. Şanslıydım ama bu şansa herkesin sahip olması hayalindeydim. Olanı olmayana vermek gibi bir köprü kurma. İşte devletten her şeyi beklememekti. Yani şu anda esasında bir STK bilincinin, sivil toplum örgütünün bilincinin kurulmasıydı o yıllarda açıkçası. 5 çocuk çok küçük bir sayıydı ama 5 çocukla kalamayacağını biliyordum. Yani içimdeki duygu oydu açıkçası. Sağ olsun inananlar, benim arkamdan yürüyen çok doğru, çok iyi insanlar oldu. Çok güzel, profesyonel de çalışan ekibimiz oluştu. Ve zaman içinde yavaş yavaş projelerle birlikte siz de büyüyüp Türkiye'yi tanıdıkça, Türkiye'nin her yerini karış karış dolaştık. Türk insanını tanıdık, Türk insanının, Türk çocuğun ihtiyacını fark etmeye başladık. Bu sadece okumak ihtiyacı olan her çocuğa destek vermenin yanı sıra çocuğun her olduğu alanda onların hayallerini biraz daha çıtasını yükseltebilmek, onun dokunduğu her ortamı güzelleştirebilmek çabasına giriştik açıkçası. İşte okul onarımlarından çocuk parkı yapımına, laboratuvarlar, kütüphaneler kurulmasına, çocuklara sağlık eğitimleri verilmesi yanı sıra ergenliğe kadar ulaştık açıkçası. Artık pervane gittikçe ve gittikçe büyüyor, <laughs> evet genişliyor.
Genişledi.
Siz de büyüyorsunuz, büyüdükçe çok şey öğreniyorsunuz. Ve şu anda gerçekten hani hayalimin çok daha üstünde bir kurum var arkamda.
Süper.
TOÇEV'de bütün gününüzü ayırıyor musunuz? Hem annesiniz hem iş kadınısınız. Biraz da bundan bahsedelim.
TOÇEV, ben hep şey ifade ediyorum, ikizlerim ve TOÇEV.
Hı hı.
Yani bu çok zor bunu ifade etmek ama hani oksijen aldım, nefes aldığım yer orası. O yüzden 24 saat diyebiliriz esasında. Onunla yaşıyorum ben. Tabii ki aktif olarak haftanın da eskisi kadar değil. Eskiden haftanın 5 günü orada yaşıyordum ama haftanın 2 veya 3 günü muhakkak orada bulunuyorum. Ama geri kalan her günde rutin olarak takipteyiz zaten. Yani birebir ilişkideyiz. Dediğim gibi 24 saat yaşıyorum. Yani gece uyuduğumda da hani onun hayalinde ne olabilir diye veya evde otururken de araştırma yaparken de hayat ona bağlı gidiyor. Yani o hiçbir zaman hayattan çıkan bir şey değil. Çünkü ondan ben besleniyorum. TOÇEV benden besleniyor. Bu karşılıklı bir alışveriş esasına baktığınızda. Çünkü çok şey öğrendim. Ben TOÇEV'le büyüdüm. TOÇEV'le olgunlaştım. TOÇEV'le anne oldum. Evlendim. Yani bütün hayatımın her seferini TOÇEV benimle birlikteydi.
TOÇEV var.
O yüzden benimle birlikte de var olacak ve devam edecek. Tabii ki şu anda profesyonel bir ekiple yürütülüyor. Şu anda yönetim kurulu başkanıyım ama yönetim kurulu başkanı başkaları da olabilir. Belki mütevelli heyeti başkanlığı da olabilir.
Hı hı.
Ama bu demek değil ki ben hani TOÇEV'le hiçbir zaman hayatımı ona bağımsız yaşayacağımı düşünemiyorum <laughs> zaten. Ama çok iyi bir ekiple, sağ olsun genel müdürümüzle beraber çok doğru bir ekiple şu anda. İçim çok huzurlu. Hani çocuğunuzu emanet edersiniz, o bir süreçtir. Artık ergenliğe ulaşmış, olgunlaşmış bir çocuk var benim karşımda. TOÇEV'i öyle görüyorum. Çünkü oğullarımdan önceydi. O yüzden çok güzel bir ekiple devam ediyor.
Maşallah. <laughs> Hobi olarak Ebru sanatına da başlamışsınız. Biraz da bundan bahseder misiniz bize?
Ebru kendimi doğru ifade edebildiğim, özgür olabildiğim tek alan diye söylüyorum hep. Çünkü TOÇEV'le büyüdüm derken, TOÇEV'le dolaşırken Türkiye'yi tanıdım, çocukları tanıdım, hayatı öğrendim açıkçası. Çünkü belli bir kalıbın içinde büyüdüm çocukluğumda. Ve o dönemde yaşarken, yani TOÇEV'le birlikte çok fazla hikaye biriktiriyorsunuz içinizde. Tabii ki yaptığınız işten dolayı da çok duygusal bir yapıya sahipsiniz. Ne kadar belli etmemeye çalışsanız da.
Hı hı.
Onlar bir şekilde bütün hikayeler içeri giriyor ve bunların paylaşılması lazım, yansıtılması lazım. Bir de paylaşmayı hayat felsefesi olan, bilen bir insanım ki belki TOÇEV'i de genç yaşlarda kurdum. İşte oğullarıma da aynı şeyi ifade ediyorum. Çevremdeki herkese de yansıtmaya çalışıyorum. Çünkü hayatı paylaşmak ve aldığınız birikimleri de bir şekilde paylaşabilmek gerekiyor. Herkesin hayatı bir hikaye ve o hikayeler paylaşıldıkça bence kişileri başka kişileri de besleyebiliyorsunuz, yönlendirebiliyorsunuz. O yüzden 2000'lerin yıllarında kitap yazarak başladım bu işe. Bütün birikimleri anlatabilmek adınaydı. 4 kitap çıktı ama bunlar kelimeleri sınırlı bir şekilde daha böyle bir kendinizi kasabiliyorsunuz. Yapı olarak da böyle çok kasılmaya müsait bir değil, daha özgür yapıya sahip bir karakterim.
Hı hı.
O yüzden Ebru beni tam kendimi doğru ifade edebildiğim bir sanat dalı oldu açıkçası. Ebru sanatçısı demiyorum haşa hiçbir zaman kendime, çünkü çok başka bir alan. Ama ben Ebru tekniğini kullanarak renklerle, suyla bir şekilde o bütün birikimi, içimde bütün yaşadıklarımı aksetmeye çalışıyorum. Esasında yaptığım bütün eserler bir hikaye. O yüzden belki çok sıcak, o yüzden herkes daha keyif alıyor ve beğeniyor. Esasında hani amatörce başlayan bir iş ama yavaş yavaş farklı bir alana da gidiyor gittikçe.
Hı hı.
Çok da keyif alıyorum açıkçası, hani onu söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi kendimi çok mutlu hissettiğim bir alan.
Yaptığınız çalışmaları sergiliyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
Bunun ticaretini de yapmaya başladınız mı?
Evet, şimdi böyle bir alana girdi. Dediğim gibi 2011'de başladım ama amatörce başladığım bir işti. İşte daha sonra arkadaşlarım teşvikiyle 2011'de ilk kişisel solo sergimi açtım. Hatta sergi sahibi de ben dedi kağıt yapmam nasıl olur falan derken ama eserleri görünce, çünkü büyük de çalışıyorum ben Ebru eserlerimi, gerçekten de güzel bir tepki aldı ve gelirini ben büyük bir gelirini vakfa bağışlıyorum zaten ki bu sergimde de aynı şey olacak. Her sergimi bağışlıyorum.
Hı hı.
Çünkü Toçevimizin de 20. yılı ve öğrenim merkezi odaklı şu anda yaşıyoruz ve gelirimin çoğunu oraya bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. 6 evvelde bunu ya esasında çok ani oldu, acele oldu. Ama dediğiniz gibi bir tek ticarete döktük. Şu anda üzerimdeki gördüğünüz kıyafetler tamamen benim eserlerim açıkçası.
Hı hı.
Çok keyif alıyorum açıkçası hani yaptığım eserleri şu an <laughs> üzerinde giymek, başkalarının taktığını görmek. O da tamamen yol oraya götürdü.
Hı hı.
Yine farklı bir çalıştığımız bir firmanın geçen sene kumaşlarımı sergiden beğenip kumaşlara basması, bunları modellere aksetmesi ve bunun da tamamen Toçev'e geliri aktarılması bizi bir şekilde hani farklı bir alana soktu. Daha sonra yabancı bir dostumun beğenmesi ve niye bunu ipeğe yapmıyorsun demesiyle açıkçası birdenbire kendimizi ticaret içine bulduk. Ama bu benim tek başıma yaptığım bir iş değil. Çok yakın bir arkadaşım, 20 yıllık bir dostum, yurt dışından arkadaşım olan, o tasarım okuduğu için, moda dizayn okuduğu için onunla birlikte Ebru, onun adı ismi Ebru, onunla birlikte böyle bir şirket kurarak Ebruli adı altında bu işe giriştik açıkçası. Ben desenleri yapıyorum, Ebru onları kumaşa aksettiriyor ve böylece yavaş yavaş dediğiniz gibi ticarete akış oldu. <laughs>
Peki beğendiğiniz isimler var mı?
Yani var ama hani o konuda çok fazla şey yapmak istemiyorum çünkü ben çok klasikçi değilim. Klasik olan her şey beni çok fazla rahatsız ediyor ama Hikmet Bey tabii ki bu işin duayenlerinden ve hani gerçekten hayranlık duyduğum insanlardan bir tanesi. Hani tek isim diyebilirim. Hatta yine benim sergime gelen bir dostum onu atölyesine götürmek istedi beni. Öyle heyecanla gidebilmek istiyorum.
Ama onun dışında hani çok açıkçası çok takip ettiğim ve rutin yaptığım bir yani bu işe hani kim ne yapmış diye baktığım bir durum yok. Tamamen ben kendimce kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Çok özgün çalışıyorum.
Hı hı.
Çok soyut çalışıyorum. Çok net değil ama çok keyif alıyorum. Hani kimseyle hani ne yapmış ne etmiş diye bakmıyorum açıkçası. <laughs>
Peki Türkiye'de ve dünyada Ebru sanatını nerede görüyorsunuz? Böyle bir soru sorayım.
Çok güzel o soru.
Hı hı.
Yani Türk sanatı, yani Ebru dediğiniz zaman işte motifler, hattatlar ve o şeyler, çizimler biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani karanfili, lalesi ve bunu daha farklı hale tabii çok üzerine çalışılıyor ve çok zor gerçekten onu doğru oturtabilmek. Ama bunu biraz daha günlük hayata taşıyabilmek. Yani bu bir eski teknik, evet Türk sanatı. Ben sadece bunu modernce, kendimce, kendi tekniklerle ama Ebru tekniğiyle kendimce bir şeyler aksetmeye çalışıyorum. Ve bunun biraz daha tanınmasını istiyorum. Yani benim hayalim o açıkçası.
Hı hı.
Evet tabii ki birçok konsolosların aracılığıyla, büyükelçilikler aracılığıyla ve belli Türk günlerinde sanat workshopları yapılıyor, gösterimleri yapılıyor. Bunlar zaten devam eden bir şey. Ama bunu biraz daha normal hayata sokabilmek çok keyifli. Yani ben o yönden girdim belki, o kapıyı açtım. Öyle olduğu zaman da hani yurt dışından gelip benim eserlerimi alan insanlar olmaya başladı. Amerika'dan özellikle. Çünkü farklı bir yorum katıyorsunuz ve çok Ebru'da biliyorsunuz çok renkli ve çok hareketli.
Hı hı.
Yani suyla ifade ettiğiniz için ben balık yaparım, siz onu insan figürü olarak da görebilirsiniz biliyorsunuz. O yüzden de çok heyecanlandırıyor yurt dışındaki insanları. Benim hani kendimce misyonlarımdan bir tanesi bunu biraz daha popüler hale getirebilmek. Ama tabii ki dediğim gibi Ebru sanatçılarının bunu daha farklı, daha sonra devam edelim. Ben sadece günlük hayata sokabilip bunların kullanılı olmasını ve suda nasıl yapıldığını gösterebilmek derdindeyim. Çünkü inanamıyorlar. Hani bu suda nasıl olmuş diye. Yani üzerlerine giydiğinde yok canım bu desen suda olmaz hani deniliyor. Ama gerçekten suda çıkıyor bu desen <laughs> baktığımızda.
Hem iş kadınısınız, hem sanatla uğraşıyorsunuz, hem bir annesiniz. Gençlere tavsiyenizi almak istiyorum sizden.
İyi, sağ olun. Çok güzel bir soru. <laughs> Ben hep konuşmalarımda da söylüyorum. Burası çok önemli.
Hı hı.
Yani hayalinin peşinden koşmak. Kendi oğullarıma da ve vakıfta da her zaman bunu söylüyorum. 2-3 tane felsefem vardır ki hep anlatmaya çalıştım. İnandığınız, gerçekten içten inandığınız her şeyi denemelisiniz. Doğrusuyla yanlışıyla size aittir o. Keşke dememek, hayatımda hiçbir zaman keşke demedim ben. Gerçekten inandığım her şeyi yaptım. Başarılı olmadığım yerler de oldu ama başarısızlık zaten sizi başarıya iten bir şeydir. Yani başarısız olduğunuzda hiçbir zaman pişman olmamak gerekir. Ondan bir şey öğrenmek gerekir. Yaşadığım her eksi ise bana göre eksi, başkasına göre yanlış değildir ama bana göre öyle olabilir. Ama bir şey aldım. Yani pozitif tarafını çekip yoluma devam ettim. Yaşadığım her başarıyı pasta gibi görüp hep söylerim ben yanımda çalışan insanlara da ve oğullarıma da aktarmaya çalışırım.
Hı hı.
Onu tümüyle yememek gerekir. Bir parçasını alıp keyfine varıp yeni bir pasta için hareket etmek gerekiyor. Bu da benim en sevdiğim hani felsefelerinden. Bir de samimi olmak lazım hayata karşı, içten olmak lazım.
Hı hı.
Ve bunu da vakıfta en çok öğrendim. Toçev'in başarılı kılanlarından biri de esas ana ruhu. Çok içten ve samimi ve çok şeffaf olmak. Hayatı biraz öyle görmek gerekiyor. Bir de çok büyütmemek lazım problemleri. Ama hayalinden peşinden koşmak lazım.
Fazla takıntı yapmamak gerekiyor.
Yok. Hayal peşinde koşmak, inandığın şeyi yapmak. Çünkü başarı odur. Kime göre başarı? Kendine göre. Yani kendinle savaş. Ben hep kendimle savaştım. Yani kendimle mücadele ettim. Kendimi daha iyi ne yapabilirim diye hep onun şeyini yaptım. Kim ne yapabilirim iyi derken beni mutlu edecek neyse. Mutlu olmak, çünkü mutluluk avucunuz içindedir. Onu göremiyor gençler. Özellikle hani belli bir yaştayken daha göremiyorsunuz ama esas o kadar kolay ki. Elinin altında. <laughs>
Peki yeni projelerinizden de bahsedelim, sergilerinizden.
Evet.
Onlardan da biraz konuşalım.
Şimdi önümüzde yeni sergimiz var.
Hı hı.
23 Temmuz'da Yalıkavak Marina'da olacağız. Çok sevdiğim bir dostumun dükkanında benim mallar satılıyor, bizim ürünlerimiz satılıyor.
Hı hı.
Dükkanın önünde böyle daha mütevazı, daha ufak eserlerin sergileneceği ve satışının da belli bir yine vakfa bağışlanacağı.
Hı hı.
İkinci sergim de 25'inde hemen olacak. Ramada, Bodrum'da, Bitez'de yeni açılan Ramada'da gerçekleşecek. O biraz daha hani daha büyük eserler, daha ağır eserler ama hep mavi tonlarını seçtim.
Hı hı.
Çünkü Ebruca Nefes, Bodrum ve Yalıkavak diye geçiyor eserimiz, sergimiz. Yine sponsor eşliğinde oldu. Ve geliri de yine merkeze bağışlanacağı bir eser, sergi olacak. Bu ikisi bizi şu an beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü mavi tonlarıyla ağırlıkla çalıştım. Hani denizi ifade eden, hani Bodrum'u yansıtan ve inşallah Bodrum emrinde sergilenecek eserler olacak.
İnşallah.
Böyle bir çalışmamız var. Kendi ürünlerimiz dediği gibi kıyafetlerim, çantalar, pantolonlar, deniz eşyalarına yönelik. Onların da satışı gerçekleşecek yine sergi sırasında.
Hı hı.
Bu da farklı bir çalışma. Toçev bir yandan gidiyor. Tabii 20. yılın endeksi olarak Ekim ayında farklı bir çalışması olacak.
Hı hı.
Armagan'la bir işbirliğimiz oldu. Onlara 5 eser yaptım. Onların kıyafetleri ve yurt dışında satışları olacak. Böyle bir projelerle devam <laughs> ediyoruz.
Sorularımıza samimiyetle cevap veren Ebru Uygun'a teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.